Merhaba arkadaşlar. Ee, daha önce de söylemiştim. Vaneda Fırtına Model Askeri Botun e, aylık, üç aylık, yüz günlük videolarını çekeceğiz. E, botun ilk kutudan çıktıktan sonraki hali ile e, yüz günlük kullanımına ilişkin bot üzerindeki e, yıpranma e, veya değişiklikler varsa bunları inceleyeceğiz demiştim. Aşağı yukarı yüz günü doldurduk. Bu yüz gün boyunca günlük ortalama on dört bin adım atmışız. Yani akıllı saatin verdiği bilgilere göre bu da günlük on kilometrelik bir yola tekabül etmekte. E, tabi bunu yüz günde çarpınca bayağı büyük bir rakam ortaya çıkıyor. E, bu yüz gün boyunca botu karlı havada, çamurlu, yağmurlu, e, sarp, kayalık arazide e, kullandık. Eksi sekiz ile artı yirmi beş derece arasında değişen hava sıcaklığında da botumuzu kullandık. E, bot bu süreçte su almadı. Konfor sıcaklığını e, asla kaybetmedi. Yani eksi sekiz derecede bile gerek hareket halinde gerekse e, dinlenme esnasında e, ayaklarımız üşümedi. E, artı yirmi beş dereceye geldiğinde ise e, ayaklarımız yine hareket halinde ya da dinlenme halinde ayaklarımız botun içerisinde pişmedi. Aşırı oranda bir terlemedi. E, bunun sebebi de e, kullan, kullanmış olduğu dry tech astardı. Bu astar e, dışarıdan gelen suyu içine almamakla beraber ayakta kullanımı, kullanımla oluşan aşırı sıcak veya nemli havayı e, mikro gözenekleri sayesinde dışarı atmaktaydı. Bu da fazlasıyla görevini yerine getirdi. Bu yüz günlük kullanım sonucunda e, botun tabanına baktığımızda botun e, kauçuk tabanında bariz bir yıpranma görmedik. E, tabi sarp kayalarda e, de botu kullandığımız için ufak tefek çok e, dikkate alınmayacak çizikler meydana gelmiş ama bu da dediğim gibi çok dikkate alınmayacak çizikler. E, Vaneda Fırtına Model Askeri Botun enjeksiyon teknolojisi kullanılarak üretilmiş olan Tabanı, kauçuk tabanı gerçekten görevini yerine getiriyor. E, botun üst yüzeyine baktığımızda, e, deri alanına baktığımızda e, ciltte ufak tefek sürtünmelere bağlı olarak çeşitli izler var. Zaten bunu size videoda botun detaylı incelemesinde göreceksiniz. Botun cildinde oluşan sürtünmeye bağlı hafif izlerde de normal karşıladım. E, çünkü sarp arazide dallar, e, budaklar, kayalarla dolu bir arazide de botu uzun süre kullandık. İster istemez bir e, çarpma, darbe söz konusu oldu. E, bu da botun cildinde e, çok dikkate alınmayacak hafif izler bıraktı. E, bu kaydı yapmadan önce botu biz e, temizlik ve bakıma almadım. Üzerindeki kir, leke vesaire hepsi görünmesini istedim. Yani botun e, üzerinde beni rahatsız eden tek iz işte pantolonun e, paçasından kaynaklanan sürtünme ve boya izi oldu. E, bu da tabi ister istemez e, bazen kot pantolon oluyor, bazen arazide kullandığımız taktik pantolon veya kamuflaj. E, bu pantolonun da paçası ister istemez sürtünmeden dolayı e, botun üzerinde bir boya izi bıraktı. Bu da daha önce videolarımızda vardı. Çeşitli ürünlerle temizlenmekte. Ben bu lekeleri özellikle temizlemedim. Üzerinde kalsın, görünsün diye. Bu çekimlerden sonra da botu tekrar e, temizlik ve bakıma aldık. Üzerinde pantolondan kaynaklanan boya lekelerinin hemen hemen hepsini e, çıkardık. Renk bakımından bot sıfır gibi oldu. Lowa Z sekiz G T X Coyote e, taktik botu da, askeri taktik botu da çekimlerde kullandık. E, o botu da yaklaşık e, on dört on beş ay oldu. E, bu botu kullanmamızın sebebi de Lowa biliyorsunuz e, askeri botlar deyince sektör lideri bir bot. Gerçekten kaliteli bir bot. Yani diyebilecek hiçbir şey yok. Özellikle benim kullandığım Z sekiz e, Buffalo derisinden üretilmekte. Çok kalın bir cildi var. Görüntülerde göreceğiniz üzere Z sekiz, Lowa Z sekiz üzerinde de bariz bir yıpranma yok. Onda da Vaneda Fırtına Model askeri botlarda olduğu gibi e, pantolondan kaynaklanan, pantolon paçasından kaynaklanan hafif izler var. Yani yarma deri kullanılarak üretilen gerek askeri bot olsun, gerek e, yarım bilek botlar olsun, bu pantolonun paçasından kaynaklanan izler ne yazık ki kaçınılmaz. Ama tabii bunu özel ürünlerle, temizlik ve bakım ile bu izleri de yüzde doksan oranında yok edebiliyorsunuz.
Yani gerek Lowa olsun gerek Vaneda olsun yarma deri kullanılarak üretilen botlardır. Bu izler de kullanıma bağlı olma, olmak üzere oluşuyor. Burada e, Lowa'yı da kullanmamızın bir sebebi de e, Lowa'nın kalitesi ile Vaneda'nın kalitesi sürekli olarak sorgulanmakta. Bence her iki botun da üretim teknolojisi de aynı. E, kullandığı malzemeler hemen hemen aynı. Biri Lowa Gore-Tex astar kullanmış. Vaneda Fırtına model botlarda Drytex astar kullanmış. Her iki botu da çok uzun süredir kullanıyorum. Zorlu şartlarda kullandım. Karda, buzda, yağmurda, çamurda kullandım. Her iki bot da şu ana kadar su almadı. Arazide zemini kavramakta sorunla, her iki botta da sorunla karşılaşmadım. Ancak Vaneda'nın kullandığı kauçuk taban, Lowa'nın kullandığı kauçuk tabana göre bir tık daha yumuşak olduğu için özellikle bekçi arkadaşlarımız bunu daha çok önem vereceğini düşünüyorum. Şehirde buzlu zeminlerde Vaneda bir tık daha e, zemini kavraması daha iyi geldi bana. Yani Lowa ile Vaneda Fırtına modeli botlar arasındaki en büyük fark e, fiyat. Lowa e, yurt dışında üretilen bir bot. Yani Almanya'da menşeli bir firma. Çok uzun süredir sektörde bir firma. E, bu sektörde bu alanda da lider bir firma. Ama üretim maliyeti e, Euro. Tabi satış fiyatı da Euro üzerinden belirlenmekte. E, Euro da zaten ne yazık ki aldı başına gitti. Dolayısıyla da Lowa'nın fiyatı gerçekten çok yüksek. Vaneda ise bu topraklarda üretim yapmakta. Tamamen yerli ve milli kaynakları kullanmakta. Üretim teknolojisi Lowa ile aynı. Su geçirmez, nefes alabilen astar kullanmış. Dış yüzey e, deri ve kordura kumaştan üretilmiş. Taban teknoloji ise e, kauçuk enjeksiyon sistem kullanılarak üretilmiş. Yani Lowa ile aynı sistemde, aynı kalitede. Ama Vaneda'nın en büyük farkı, Lowa ile arasındaki en büyük farkı fiyat. Vaneda bu topraklarda üretildiği için üretim maliyeti Türk lirası. Dolayısıyla e, bu da fiyatlara yansımakta. Yani aşağı yukarı Euro'nun bu yüksek değerinde baktığımız zaman bir çift Lowa, iki çift Vaneda Fırtına model askeri bot etmekle beraber cebinize yaklaşık iki yüz iki yüz elli T L gibi bir rakamda kalmakta.
Yani Vaneda Fırtına Model Askeri Botun yüz günlük kullanımına ilişkin e, yıpranma e, değerlerine bakarsak ve bu bot bu kullanımda, yani benim bu kullanımıma göre en az iki sene e, tamir yüzü görmez. Yani iki çift bot demek dört senelik bir kullanım demek. Yani bu da bu ekonomik şartlarda gerçekten dikkate alınması gereken bir faktör. Ayrıca Vaneda Fırtına Model askeri botlar e, piyasaya Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçları doğrultusunda test edilerek üretilmiş bir bot. E, kullandığı teknoloji Columbia markasının firmasını e, hemen hemen çoğu insan bilir. E, Columbia'nın teknik altyapısını kullanmış Vaneda e, firması. Yani bu da demek ki Vaneda e, botu bir anda üretmedi. Bu botun üretiminde yıllarca birikmiş bir emek var. Tabii biz bu botu kullanmaya devam edeceğiz. Testlerine devam edeceğiz. Bu kullanıma ilişkin ortaya bir problem çıkarsa, sorun çıkarsa bunları da e, sizlerle paylaşmaktan geri kalmayacağız. Sizlerden hiçbir şeyi saklamayacağız. Gerek Vaneda Fırtına Model askeri botlar olsun, gerek lowa veya benzer ürünler olsun. Bunlarla ilgili sorularınız olursa e, cevaplamaktan memnuniyet duyarız. Kanalımıza da abone olursanız bizi de memnun edersiniz. Videoyu izlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz. Hayırlı günler dilerim.